U E Z iki bin yirmi üç Sapanca'da Sultan Et Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Bılıkçı ile birlikteyiz. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Ee, sorularımıza geçmek istiyorum ben. iki bin yirmi üç e, seçim gündemimizde biliyorsunuz. Evet. Seçim sonrası ekonomik görünüm hakkında beklentileriniz neler? Onları alabilir miyiz sizden?
Ee, seçim e, inşallah iyi bir seçim olur diye düşünüyoruz. E, seçimden sonra bir Türkiye'de yeniden istikrar gelip her şeyin düzeleceğine inanıyoruz. Ee, seçim çünkü arifesinde birçok şey, yatırımlar durdu, belirsizlik var diye. Ee, seçimden sonra her şey daha güzel olacak diye bir an önce istikrar gelip yeniden yeni alan hükümet artık e, devam ettirip ve e, ekonomik olarak yeni çözümler üreteceğini düşünüyoruz.
Enflasyonun düşmesiyle ilgili bir beklentiniz var mı?
Ya enflasyonun düşmesiyle ilgili e, üretim artarsa enflasyon düşer. Üretim artması lazım. Üretim artması için de e, tabii ki enflasyonun düşmesi gerekiyor ki üretim de artsın.
Peki e, sizin şirketinizin e, çok köklü bir şirket Sultan Et. Yıl sonu beklentileriniz neler? iki bin yirmi üç sizin açınızdan nasıl görünüyor?
Ya bizim açımızdan iyi gözüküyor ama şöyle bir şey söyleyeyim. E, e, Türkiye'deki et fiyatları yükseldiği için dolayısıyla bizim cirolarımız da çok fazla yükseldi. Ama bu sefer de insanların e, et fiyatlarının artmasından dolayı tabii ki alım güçleri düştü. E, bu sene biz yüzde iki yüz gibi gene bir büyüme beklentimiz var. Ama bu, bu beklentinin e, bir kısmı et fiyatlarının artışından dolayı olacak ama reel büyüme yüzde yüz büyüme gibi bir rakam bekliyoruz.
Yani reel büyüme ne olur?
Evet.
Peki e, U E Z iki bin yirmi üç e, Sapanca'daki gündemimiz tek dünya ortak gelecek. Sizin bu kapsamda şirketinizin sürdürülebilirlikle ilgili hedefleriniz neler? Bu konu ne kadar gündeminizde?
Evet. Ya biz de bu, bu konu hakkında biz de e, çevreye daha duyarlı olmak adına ve enerji tüketimini, Türkiye'de ciddi anlamda enerji tüketimi var. Biz de bir beş megawattlık güneş enerjisi santrali şu an ya, başlattık, yaptırıyoruz. Ee, yani bunun e, hem ekonomiye katkısı olacağını hem de elektrik tüketimimizi azaltmasını bekliyoruz. Böyle bir daha hani eko, daha çevreye duyarlı ve karbon gazı salmayan bir enerji e, tüketmiş olacağız. Bizim de böyle bir yatırımımız var. iki bin yirmi dört sonunda tamamlanacak. İşte tamamen fabrikamızın enerjisini güneş enerjisinden elde etmiş olacağız.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Ee, teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey e, olduğu için Capital Dergisi'ne de teşekkür ediyoruz. Ee, Doğan grubuna da teşekkür ediyoruz. Böyle bir şey ekonomi gündem düzenledikleri için devamını diliyoruz. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.